Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. İlk olarak bir tane jölemiz var. beş yaş üstü. Daha demin baktım tadına. Eğer daha fazla yurt dışı abur cuburlarını denememi istiyorsanız Ege Faruk kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hı? Yurt dışı abur cuburları arkadaşlar. Yani bunlar yurt dışı abur cuburları. Şimdi hepsini bitirmedim tabii ki de. Sırada bu var ama hepsini arda arda yemeyeceğim. Midemi çorba yapmayacağım. Biraz konuşalım. Tekrardan söylüyorum. Ege Faruk kanalına abone olmayı unutmayın. Yani like atmayı da ya, abone olursanız like da atarsınız arkadaşlar. yüz aboneye ulaşalım şöyle. Arkadaşlar. Hmm. Nasıl abim AirPods kılıfı tip tip. Ben bir canavarım. Hem de canavar boss'u. Niu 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 niu. Niu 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 no no. No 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 no. Ey, kanala abone olmayı unutma. Ege Faruk kanalına abone olmayanları yerim. Ram. Duydunuz mu arkadaşlar? Ege Faruk kanalına abone olmayanları yiyormuş. O zaman bunun içinde mavi çıkabiliyor, siyah çıkabiliyor, beyaz çıkabiliyor diye gözüküyor. Ama rengarenk bir şeye benziyor. Sever miyim, sevmez miyim bilmiyorum. Açalım. Açtığımıza göre inşallah yenilen bir şeydir. Yani yenilen bir şey olmasa. Oo, şöyle bir şey, çilekli. Bakalım güzel mi? Ee, bakalım. Hafif acımsı tadı var. Ve ekşi. Güzel. Madem açtık bitirelim.
Ekşi. Abime de tadım yaptıralım arkadaşlar. Gel bakalım. Yemek istemedi. Yemedim, ben yerim. Bugünkü içecek yurt dışı abur cuburlarımız üç taneydi. Yani iki tane abur cuburlarımız. Biri jelibon. Diğeri jelibon. Hmm. Öbürü bu. Alkolsüz içki diyorlar ama aslında bu bir meyve suyu. Ay, alkolsüz şampanya diyorlar. Bu bir meyve, meyve suyu arkadaşlar. Eğer Gülü Faruk izlemişse izliyor, izliyorsanız görmüşsünüzdür. Devam edelim. Az kaldı. Şöyle. Hmm. Ve bitti.
Yani.
Ah, dişim ağrıdı. Çöpe atalım. Bu ismi Zenmiş.
Ya keşke ilk, bu, ilk, ilk bunu içseydim ya. Ananaslı ya, tadı kötü gelebilir. İlk bunu içseydim keşke. Şimdi bu nasıl açılıyor? Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Bunda makas var mı? Şöyle açtım. Nasıl açtım? Makasla açtım. Şöyle. Hadi açalım. O sanırım açılacak. Açılıyor. İçsek mi şimdi ya? Korkuyorum beğenmeyeceğim diye. Hmm, kokusu kötü. Çok kötü. Acaba bu nokta nokta şeyler kurbağa yumurtası mı? Aa, çok kötü kokuyor. Bakalım tadına. Tadı.
Alo.
O çekirdekler ne anlamadım ya.
Alo.
Tatsız bir şey. Keşke ilk bunu içseydim.
Alo.
Şöyle abim de alo alo diyor.
Ege şu işi baksana.
Şöyle. Hı hı.
Beğenmedim değil mi?
Fena değil.
Ya güzel ama tabii.
Şöyle devam edelim. Şöyle hemen bir şey konuşmam gerekiyor. Abi kim aradı? Abi.
Hı.
Kim aradı?
Aa, aradı işte biri.
Bunu çaldırayım bakalım. Bir saniye.
Ya ne ne sana ne?
Hangisi arayacağım?
Niye?
E, baksana dedin ya arkadaşlar.
Şarja tak dedim geri zekalı.
He, ben de anlamamışım arkadaşlar. Bu nerede ya? Geliyorum bir saniye.
Sevgilim
Geldim. Tadı güzel mi? Yani yumurtalar olmasa güzel olur. Aa, siyah noktalar olmasa arkadaşlar bence çok daha güzel olabilir. Şöyle göstereyim, ananaslı. Bakalım ne var? Su şeker varmış. Tohum feselen fes, feselen tohumu varmış. Ne? Ana, ananas varmış. Aroması. Aromas renk, renklendirici. Tat. Ha. Tohum varmış be içinde. Tohumu niye içiyoruz ki? Tohum demek ki yeni. Tohum niye içiyoruz anlamadım. Kokusu gibi tadı da kötü. Da çok kötü. Şöyle. Ege Faruk kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.